Doğrudan 23. bölüme atıfta bulunuyor ve başlığın açılmasını istiyorsunuz. Bu bölüm yargı ve temel haklara odaklanıyor ve komisyonun raporu o konuda bir ilerleme yok diyor. Yani başka bir deyiş ile, Türkiye'de demokratik standartlar o kadar kötü bir noktaya ulaşmış ki daha berbat olamazdı. Bu nedenle komisyon hiçbir ilerleme olmadığı sonucuna varıyor. Yargı bölümüne değinelim. Siz 14 yaşındaki kızları terör suçlamalarıyla yargılıyor ve kovuşturuyorsunuz. 14 yaşındaki kız çocukları Türkiye'de terörist oldukları gerekçesiyle kovuşturuluyorlar ve hakim onlara komşuya neden ders çalışmaya gittiğini soruyor. Yargıtay Mahkemeniz, Anayasa Mahkemenize dava açtı ve hakkında cezai olarak kovuşturma yaptı. Gerçekten 23. başlığı 10 dakikada görüşüp kapatmaya hazır olduğunuzu düşünüyor musunuz? Tamam, bir sürü başlık var ama sevgili dostlar, sorun hala orada. Hakimlerin güvencesi yok, yargısal tıkanıklık var. Birçok hakimin yerleri değiştirildi. Eğer bir hakim şikayet ediyor ve AKP'yi memnun etmiyorsa en hafif olarak bir başka bölgeye gönderiliyor. Bunu açıklığa kavuşturalım. Bir yerel yöneticinin, belediye başkanının adalet ile ilgili sorunu ne olursa olsun bu başka bir şey. Ama savcıların 10 yıl önce yapılan bir telefon görüşmesini gerekçe göstererek ve sahte suçlamalar üreterek insanların kapılarına sabah operasyon yapmak değil. Bu bir sorun. Diğer büyük sorun, hükümet sisteminin her güvenilir sistemde olduğu gibi azınlıkların sorun yaşamamasını sağlaması gerektiği ama gerçekte olanın öyle olmamasıdır. Sorun, demokratik olarak seçilmiş belediye başkanlarını seçimi kaybeden AKP'nin bir kayyum ile değiştirmesidir. Sorun, seçilmiş bir başkan yerine, seçmenin yerine geçmiş bir siyasi otoritenin herhangi bir yargı denetimi olmadan doğrudan atanan bir yöneticiyi oraya nasıl getirebildiğidir. Ve Avrupa Konseyi her yıl demokrasi raporunda size bunları tekrarlıyor. Bunun yolu bu. Bir belediye başkanını, yerel meclis üyesini veya bir bakanı kovuşturabilirsiniz. Sorun bu değil. Sorun şu ki, bu partiye veya bu partiye oy veren insanların iradesini nasıl gasp ediyorsunuz ve seçilmemiş, herhangi meşru pozisyonu olmayan bir kişiye çoğunluğun yönetimini veriyorsunuz.